39 derece ateşle bavul hazırlıyoruz. İlk defa yurt dışına çıkıyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Eşimle çıkıyoruz bu seyahate. Ve ben grip oldum. 5 gece 6 gün kalacağız. Ben toplamda 3 kombin yaptım. Bence gayet yeterli olacak. Baklavalı kazaklar, lacivert triko pantolon ve içine yine lacivert bir triko. Şimdi bunu direkt böyle koyacağım ve doldu. Çünkü kış. Şimdi ikinci kombinimize geçiyoruz. Baklavalı hırka, gri triko pantolon ve içine beyaz bir body alacağım. Şu an o kurutmada ekleyeceğim. Üçüncü kombinimiz beyaz bir kazak, siyah bir pantolon. Çekim yapmak istiyorum gitmişken Balkanlarda şöyle bir şey aldım. Bakalım zatürre mi olacağız? İptal, iptal, iptal. Kocamın askeri çiçekleri. Harika bir şey almıştım. Biraz zor kapandı ama bu şeyimi ufacık şişelere koydum. İlaç çantam, <laughs> çamaşırlarım var. Pijamaları ve çorapları unutmuşum. Hemen ekledim. Çok tatlı. Bere, eldivenler. Çok